Şimdi bu devasa ağların sakinlerini göstereyim. Burada iki tip ağ var. Bu ağ, üstteki ağ benim hayalet örümcek dedim. Yani şunun. Bakın. Şu bir örümcek. Şu. Evet. Ama asıl büyük ağ aşağıda. Yuvası kocaman tünel. Şimdi bakalım buradan ne çıkarabileceğiz. Umarım ısıttırmayız kendimizi. İşte prenses çıktı. Bu. Bu kocaman ağları ören örümcek. Geçenlerde bir tane muhtemelen erkekti, o yerde yakaladım. O da çok büyüktü. Hatta bundan da büyüktü. Bu orta büyüklükte bir canlı. Bunlardan bu yerde, burada. Yol kenarı burası. Bu yerde çok miktarda görebiliyorum. Tripodsuz çekiyorum. Çok dehşet verici büyüklükte yuva yapıyor. Büyük de bir örümcek. Bunu da böylece tanımış olalım.